Size Counter Strike ikide istediğiniz skinle oynayabileceğinizi söylesem, dilerseniz videoya geçelim. Bildiğiniz gibi Counter Strike iki çıktı ama çıkmasıyla beraber topluluk sunucuları da oyundan kalktı ve bu birçok şeyi etkiledi. Biz bugün bu etkilerden skinleri inceleme kısmına değineceğiz. C S G O'da önceden topluluk sunucularına girerek bazı kodlarla rahatça istediğimiz skinlerle oynayabiliyorduk. Ama bu özellik artık Counter Strike ikide yok. Aslında yoktu. Şimdi size istediğiniz skinle Counter Strike ikide nasıl oynayabileceğinizi anlatacağım. Evet, arama motoruna Epidemic Twitter yazıyoruz. İlk çıkan sayfaya giriyoruz. Sonra profilindeki linke tıklıyoruz. Daha sonra açılan sayfada Discord'u seçiyoruz. Ve bizi kendi Discord'una yönlendiriyor. Şimdi yapmamız gereken I P kanalına girip herhangi bir I P'yi kopyalamak. Tamamdır. Şimdi oyunu açalım. Oyunda E S C tuşunun altındaki tuşa basarak konsolumuzu açıyoruz. Konsol açıldığında en başta çıkan ifadeyi silip C T R L V tuşlarına basıyoruz ve enter'lıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi server'a girdik. Hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi aynı bir topluluk sunucusu gibi. Ama gördüğünüz gibi bende ne bıçak var ne eldiven. Şimdi sıra bıçaklı eldiveni nasıl alabileceğinizi göstermekte. Google'dan Float Database sitesine girip Steam'inize giriş yapıyorsunuz. Daha sonra database kısmını açarak bu ekrana geliyorsunuz. Bu ekranda istediğiniz herhangi bir skin'i aratabilirsiniz. Mesela ben oyundaki en pahalı skinlerden biri olan Karambit Safir'i aratacağım. İstediğim herhangi birini inceleyebilirim. Evet, şimdi önemli olan şöyle bir şey var. Şimdi burada inspect diyor. Ama biz buna bastığımızda ve Steam adlı uygulamada aç dediğimizde gördüğünüz gibi böyle inceleyebiliyoruz. Ama biz böyle yapmayacağız. Inspect kısmına sağ tık yapıp bağlantı adresini kopyala diyeceğiz. Daha sonra Discord'a girip Epidemic serverından get gen code herhangi bir kanalına gireceğiz. Ve buraya ünlem gen yazıp C T R L V ile aldığımız linki kopyalayacağız. Ve anında bize kodu verecek. Buradan kodu kopyalıyoruz. Oyuna geri geliyoruz. Yapmamız gereken şu. Bu sefer konsola değil chat'e, sohbete bu kodu C T R L V ile kopyalıyoruz. Gördüğünüz gibi yirmi bin dolar vermedim ama Karambit Safir elimde. E, bu arada serverlarda ban de açık. Ben çok iyi yapamıyorum ama açık yani. Gördüğünüz gibi. İsterseniz ben bir combo yapayım size, o komboyu göstereyim. Evet, geri geldim. Şu an bu elimde gördüğünüz combo nereden baksanız yirmi beş bin dolar vardır. Ama ben para vermeden oyunda inceliyorum. Tabi bunlar benim ne envanterimde ne de seçkin maçlarda bu envanteri kullanabiliyorum. Ama en azından oyun içi inceleyerek bu skinleri görebiliyorum. Bu serverların şöyle güzel bir yanı var. Ben bir skin almak istiyorum ama o skinin oyunda tam olarak nasıl göründüğünü bilmiyorum. Bu serverlar sayesinde tam olarak oyunda nasıl göründüğünü görebiliriz. Çünkü aşınmışları filan tamamen arattığınız skin gibi çıkıyor. Evet, mesela bu elimde görmüş olduğunuz set yüz altmış dolar civarı. Mesela ben bu seti almak istedim. Böyle incelemek yerine veya da böyle incelemek yerine böyle inceleyebiliyorum. Tüm animasyonlarını rahatlıkla görebiliyorum. Hatta rare animasyon denk gelir mi bakalım. Geldi. Mesela bakın, böyle bir rare animasyonu var. Bunu da görebiliyorum oyunda nasıl durduğunu. Elimde nasıl durduğunu görebiliyorum. Diğer skinlerde nasıl gideceğini görebiliyorum. Yani böyle bir server'ı bize sağladığı için Epidemic'e çok teşekkür ederiz. Şimdi sizin için videonun en güzel kısmına geldik. Bu videoda sizin için bir çekiliş düzenledim. Bu çekilişte sizlere bir adet Counter Strike iki skin'i hediye edeceğim. Ama bu çekilişin sonuçlanması için bazı şartlar var. İlk şart kanalın yüz abone olması. İkinci şart bu videonun dört bin görüntülenmeye ulaşması gerekiyor. Katılım şartları ise çok basit. Yorumlara trade linkinizi bırakmanız yeterli. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.